Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox oynayacağım. Ya bu benim gördüğüm hayatımda en zor parkurlardan biri. Lan ölme ölme. Arkadaşlar lollipop koymuşlar ya. Lollipop lollipop. Yani demesi de komik ama. Lan bir çift tane Robux. Üf, sonunda be. Bir git. Arkadaşlar koronayı koymuşlar sanki. Koronanın farklı halleri. Hoppala. Anam. Lan küçücük var ya, bir gıdım bir gıdım bir gıdım bir gıdım. Şu anda arkadaşlar herhalde ben dokuzuncu parkurdayım. Ben ölüyorum ama. Çünkü arkadaşlar oyunu dün indirdim. Evet, dün indirdim oyunu. İlerlememiz lazım. İlerle ilerle lan ilerle ilerle ilerle. Ee, arkadaşlar ben bunun ismini Çubuk Ali koyuyorum. Çubuk Ali. Arkadaşlar Rıfkı da olabilir. Çubuk Rıfkı. Lan ölme ölme ölme. Uf. Arkadaşlar ben herkesten öndeyim herhalde, bilmiyorum ama herhalde öyleyim. Öndeyim. Allah. Hoppa. O, oralarda ileride bir anam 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 anam. Ölüm sesleri geliyor diyecektim. Ben öldüm lan. Ben öldüm lan. Demek ki benim ölüm sesim inşallah. Gitti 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 gitti. Arkadaşlar ben buraya geçeceğim. İnat ettim, geçeceğim. Geçene kadar da durmayacağım. Allah.
Lan değmedim değmedim arkadaşlar, gördünüz değmedim. Oyun ne yaptı lan bana? Bakın arkadaşlar, adam daha değmeden öldü. Havada öldü. Bunu hayatımda ilk defa görüyorum sanki. Ben olurum lan. Allah. Allah. Allah Allah. Sonunda lan. Sonunda. Oh be. Oh. Ben bir şuradan geçmeyi denesem yok, olmuyormuş. Olmuyormuş. Denemeyin arkadaşlar. Oh. Bir an şeyi alamadım sandım lan. Korktum. Anam yumurta. Hiç sevmem. Öldüm. Öldüm. Lan ben bir şey mi yaptım lan? Lan ölüyorum lan. Ölüyorum ölüyorum. O şu çizgili zıplama parkurunu geçtim. Küş küş küş. Ben öndeliğimi nasıl koruyamıyorum lan? Oğlum yumurtanın sa- ortası sarısına girdim. Öldüm lan. Yok böyle bir mantık. Adamlar on bire geçti. Ben liderdim. Şimdi ben sonuncu oluyorum lan. Arkadaşlar saçmalık. Saçmalık bu kadar. Yuh yani ya. Bakın. Tavaya değince ölüyorum. Sarıya değince ölüyorum. Bakın bakın. Ya arkadaşlar vallahi oyuna bir iyi bir söveceğim. Lan nasıl ölüyorum? Ölüyorum ölüyorum. Yanıyorum. Şu anda arkadaşlar. Bakın bakın ölüyorum ölüyorum. Kendi kafamı yiyeceğim ya.
Lan ölüyorum, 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 ölüyorum. Çıldıracağım, çıldıracağım, çıldıracağım. Bu ne? Lan kafayı yiyeceğim, oyundan çıkacağım lan. Oyundan çıkacağım, oyundan çıkacağım ya. Arkadaşlar şu anda herkes benden önde. Kafayı yiyeceğim ya. Kafamı cupur cupur yiyeceğim. Cupur cupur. Lan. Anam. Lan bundan nasıl öldüm? Ya arkadaşlar oyundan çıkıp tekrar gireceğim ya. Boş verin bu parkuru. Parkuru. Oyundan çıkıp tekrar gireceğim ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Ölüyorum ölüyorum diriliyorum ya. Ölüyorum ölüp diriliyorum ya. Kafayı yiyeceğim, kafayı kafayı. Hem de pis yiyeceğim ya. Bu ne? Bu ne bu ne? Ya bu. Ah. Arkadaşlar Mad City'ye girmek istiyorum ya. Mad City'ye girmek istiyorum. Giremiyorum. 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 Ya arkadaşlar kafayı çat çat diyeceğim ya. Kafayı yedim hatta. Yedim lan. Son böyle çatır çatır kıracağım, yiyeceğim. Bu ne lan? Ee, arkadaşlar bir bekleyin. Arkadaşlar devam. Devam ki.
Uy, arkadaşlar gizemli bir şeyler oluyormuş gibi bir sesini kısayım. Korkmaya başladım ben. Biraz bekleyeceğim. Ekran karardı marardı ama. Şimdi arkadaşlar tekrar girecek. Tekrar atacak. Ho ho. Ne, boş verin. Mad City. Abicim şu oyunu bir oynayabilsem lan, bir oynayabilsem. Ben Murder City iki oynayacağım ya. Murder City iki oynayacağım ya. Boş verin. Biraz ya ölelim ya da öldürelim, değil mi? Arkadaşlar bir kere oynuyordum. Yani oynuyordum. Katil yanımda çıktı. Ben şerifim, katil yanımda çıktı lan. Şansıma ben. Kafayı yiyeceğim, kafayı kafayı. Of. Murder City iki. Uf. Like atalım. Like, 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 like. He, bu arada arkadaşlar abone değilseniz like, abone olun. Like, like atın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Anam dondu lan. Oo. Tamam tamam, beklesin biraz. Şş, Kenan. Şş, Kenan. Şş, Kenan. Arkadaşlar Kenan üstünde dans etmek istiyorum.
Arkadaşlar şu anda Kenan üstünde dans ediyorum. Hop. Şş kardeş. Şş kardeş. Uuu, sen havalı birine benziyorsun. Arkadaş, kardeş, arkadaş olak mı? What? Hayır. Arkadaşlar bir videoyu durduruyorum. Devam ediyorum. Ee, lan kimse de yok mu kardeş ya? Lan adama bakın, yürümüyor. Anam. Aha. Bir şeyler oluyor. Murder, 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 murder. Anam. Murder oldum arkadaşlar. Arkadaşlar murder'ım. Şuradan. Şu. Anam şerif. Arkadaşlar murder olabilirim. Bu. Arkadaşlar. Anam öldüm ya. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyoruz. Görüşürüz.